Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben İsmail Çalışmaz. Bugün size yeni aracımızı tanıtıyorum. Yeni aracımız kanalımıza abone olanların çoğu Peugeot 106 Quicksilver sayesinde abone olmuştu. 106'yı sattıktan sonra hala abone olmaya devam edenler var, devam etmeyenler var. O ayrı bir şey ama biliyorum ki birçok videonun altına zaten Peugeot 106 al, Peugeot 106 al, 106 GTI al vesaire gibi yorumlar geliyordu. Instagram'dan da birçok soru geliyordu, öneri geliyordu. Bu yüzden ben de bir Peugeot 106 alayım ve bunu yapayım. Sizlere de videosunu çekeyim istedim arkadaşlar. Aracımız 2000 model Quicksilver modeli, zaten gri olduğundan anlayabilirsiniz. Aracımızda yapmamız gereken birçok iş var. Bunları tek tek size göstereceğim ama ondan önce bu videoya rekor bir beğeni bekliyorum sizden. Zaten Peugeot 106'cıların bunu beğeneceğini biliyorum arkadaşlar. Bu arada kanalımızda artık katıl butonu var. Katıl butonuna katılarak üyelere özel ayrıcalıklardan yararlanabilirsiniz. Bu arabayla çok özel videolara falan oradan ulaşabilirsiniz. Bu şu anlama gelmiyor. Bu arabanın başka videosu gelmeyecek anlamına gelmiyor. Yine videoları gelecek fakat üyelere özel videolar da hazırlayacağım. Bu yüzden katıl butonuna tıklayarak bizim kanalımıza katılıp desteğinizde bulunabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Çünkü Peugeot 106 ile birçok video gelecek. İsterseniz şimdi dışından bir güzelce her şeyini göstereyim size. Evet, arabamızı zaten gördüğünüzde ilk dikkatinizi çeken şey bu tampon olmuştur arkadaşlar. Bu tampon fiber bir tampon ve değişmesi gerekiyor. Bu tamponu değiştireceğiz. 106 GTI işte Quicksilver modellerinin uyumlu tamponuyla değiştireceğiz. Burada sis farı falan da yok. Bunları tamamen değiştireceğiz. Bu plakalık falan değişecek. Çünkü plakalığı orada hani plakayı değiştirdikten sonra boşta olmasın ve silikonla tutturmayalım diye orada bir geçici plaka takmıştık. Hemen diğer gözümüze çarpan bir şey var. Bu kaput logosu değişecek. Zaten bunlar da genelde bu yıpranıyor. Farlarımızı belki morette farlarla değiştiririz. Onu şimdilik bilmiyorum ama zaten güzel. Daha yeni değişmiş. Arkadaşlar arabanın bilgisini vereyim zaten. Bu kaput değişik. Bu sol çamurluk değişik. Bu kapıda da bir işlem var. Geri kalan da fitilleri vesaire her şeyi çok güzel durumda. Bu alış serüvenimi anlatayım güzelce. Hem de arabanın videosunu şöyle çekmiş olayım. Arkadaşlar birçok araba baktım. 106 hatta Saxo 306 vesaire hepsine baktım. Uzak yerlere gittim. Ve baktım belki 10-15 tane araba vardır. Bunların içinde Şahin Doğan falan da dahil. Şöyle söyleyeyim. Çürüksüz bir Şahin 15 bin liraya bile yok arkadaşlar. Böyle 20-25 bin lira vereceksiniz ki adam akıllı bir Şahin alın. Ama gidip de 25 bin lira verip de Hani hidrolik direksiyon olmayan bir araç da almak istemedim. Bu arada aracımız klimalı. Kliması da çalışıyor. Daha önceki 106'larımdan bilenler bilir, kliması hiç çalışmıyordu. Bununki çalışıyor arkadaşlar. Çok arabaya baktım, dediğim gibi Saxo VTS, ondan sonra 106 GTI, ondan sonra hatta XR modellerine dahi baktım çünkü bulamadım ve artık çok sinir stres haline geldim ki araba arayanlar biliyordur. Hani en sonunda ya artık umurumda değil, şurasında bu varmış, burasında bu varmış demeyeceğim bir araba alacaktım. Almadım. Sonra denk geldi. Allah'ın izniyle bunu güzel bir şeyler yapacağız. Bunu böyle görsel, kozmetik anlamda iyileştireceğiz. Zaten şöyle gördüğünüzde hani bir takım şeylerin orijinal olduğunu görüyorsunuz. Bu genelde Quicksilver'larda, GTI'larda, VTS'lerde vesaire şu dodikler arkadaşlar yapışıyor. Silikonla yapıştırıyorlar. Hiç hoş bir görüntü olmuyor. Bunlarda ben çok dikkat ettim. Ayrı şekilde takılmış. Yani kaportasını güzel toplamışlar diyebiliriz. Zaten arka tarafında falan bir şey yok. Yan taraflarında bir şey yok. Sadece sol kapı ve ön taraftan bir ufak kazası var. Ufak diyorum çünkü sol tarafın, ön tarafın sadece sol tarafında bir işlem var. Şurada zaten bir sıkıntı yok. Aynı şekilde gördüğünüz gibi stoplarımız orijinal değil. Bunu siyahla kaplamışlar ya da boyamışlar cam boyasıyla. Bu farklı bir stop. Orijinal stop değil arkadaşlar. Bunu orijinal stopla değiştirmeyi düşünüyorum ama böyle güzel görünüyorsa da böyle kalabilir. Şimdilik bunlar acil şeyler değil. Bu far olsun, stop olsun acil şeyler değil. Hatta şurada bagaj arması eksik. Bu da acil değil. Acil olanları önce yapacağız. Gördüğünüz gibi bu jantlar falan orijinal değil zaten. Bu jantları falan orijinal hale getireceğim. Ya da işte hani en yakışan hangi jantsa onlardan takmaya çalışacağız. Şöyle görebildiğim kadar göstermeye çalışıyorum dışından. Egzozumuz pek fazla güzel değil. Egzoz böyle arkadan çok görünüyor. Bariz bir şekilde anlaşılıyor egzozun orijinal olmadığı. Onu belki değiştirebiliriz. Şurada kapımızda plastik, siyah plastik oluyor orada. O açma kolu. O eksik arkadaşlar. Aynalarımız falan hep orijinal. İçine de geçeceğim birazdan. Zaten direksiyonu falan görüyorsunuz. Pek hoş bir görüntüye sahip değil. Yine buradan alttan şöyle gösterecek olursak bu jantlar vesaire değişecek. Arabamızın hatları genel anlamda güzel. Şöyle çok çok uzun bir anteni var. Bu anten orijinal değil zaten. Belki bunu sökerim. Belki böyle kalır, bilmiyorum şimdi ama acil değil tabii ki bu da. Şöyle bagajımızı bir açalım. Bagajda gördüğünüz gibi pandizotumuz eksik ve şöyle baktığınızda keçeleri çok iyi durumda değil. Böyle buralar tozlanmış. Bagaj halımızın altında da zaten yalıtım çok iyi durumda değil. Onunla alakalı bir video çekeceğim. Ben daha önceki videomda burayı böyle komple bir yalıtım yapmıştım ama videosunu çekmemiştim. O zamanlar işte Bursa'da öğrenciyken videosunu çekememiştik. Doğal olarak şimdi bunun da videosunu çekeceğiz. Şöyle zaten bagaj havuzuna falan kontrol ettiğimde bir sıkıntı görmedim. Orijinal olduğunu görüyorsunuz. Camlarını zaten tekrar anlatayım, kontrol ettik. Böyle bir işlem oldu. Yani alabileceğim en güzel arabalardan biriydi. Bu da proje arabamız olarak geçecek arkadaşlar. Buna fazla binmeyeceğim ama yapabildiğim kadar şeylerini yapacağım. Şöyle kaputunu falan açacağım. Ön tarafını her yerine açalım bakalım. Ön kapımızı açtığımızda Şöyle karşımıza çıkıyor. Böyle kirlenmiş bir kapı döşemesi görüyorsunuz. Alt tarafında da burası eksik arkadaşlar. Bu cepli eksik. Bu arada bu parçalardan elinde olup da satmak isteyen ya da göndermek isteyen, hediye etmek isteyen varsa arkadaşlar böyle Instagram'da bana yazabilir. Açıklama bölümünde Instagram'ım yazıyor. Bana bu konuda yardımcı olursanız da çok sevinirim arkadaşlar. Çok mutlu olurum. Sizin de desteğinizle bu arabayı güzel bir şekilde, güzel bir hale sokacağız. Böyle gördüğünüz gibi direksiyonumuz orijinal ama şurada böyle hani kırmızı bir boyayla boyamaya çalışmışlar. Kötü görüntüsü var. Bunu böyle güzelce silmem gerekiyor. Şöyle zaten direksiyon kılıfı yapacağız. Bunda hatta burada sökebilirsem sökeyim mi? Hiç sevmediğim bir şeydir. Evet, direksiyonumuzun şöyle kılıfını çıkarmış olduk. Böyle bile daha iyi. Bunu niye takmışlarsa hiç sevmediğim bir şey. Ayrıca paspaslarımız da böyle en sevmediğim paspaslardan biri. Kayıyor. Ayağınız kayıyor. Bunu neden takıyorlar? Hiç anlam veremiyorum yani bu konuda. Bir takım böyle kozmetik işler de var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi koltuk başlıkları falan deri ama kötü durumda. Bunlara bir el atacağız. Ha, vites körüğü gördüğünüz gibi böyle gri takılmış. Bunu zaten elden geçireceğim. Bunları alkantara yapmayı düşünüyorum. Umarım yapabiliriz. Görsel açıdan iç bölümde şu eksik. Gördüğünüz gibi şurada açma kolumuzun çerçevesi eksik. Bu arada teyip takacağız. Teyip böyle hani sıradan dandik bir teyip arkadaşlar. O teybi takacağız. Şurada bir düğme takmışlar. Klima düğmesi, şunlar çalışmıyor. Yerine bunu takmışlar. Burada normalde bir plastik oluyor. Bazı modellerde de farklı bir düğme oluyor. Bunda düz plastik oluyor. Bunu iptal edeceğim. Bunu çalıştırmaya çalışacağım. Olmuyorsa bu parçayı da sipariş vereceğiz. Bu parçayı da alacağız. Çakmaklığımız falan var, çalışıyor. Mavi zemin bir göstergemiz var. Göstergede de her şey çalışıyor gördüğüm kadarıyla. Şurada böyle bir lekeler var. Şurada var. Aynı şekilde şurada da var. Bir şeyler takmışlar. Onları tek tek halledeceğiz. Şöyle aynamızı gösterecek olursak aynamız da pek iyi görünmüyor. Onu da ilerleyen zamanlarda, şu an bu ayna acil değil. Onu da değiştirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle arka taraflara geldiğimizde şöyle buralarda yıpranmalar, kirli görüntü var. Burası da kirli gördüğünüz gibi. Bunları zaten temizlerim. Koltukları da temizlemeyi düşünüyorum bu arada. Daha önceki Quicksilver'ımda koltukları temizlemiştim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi şuralarda falan böyle lekeler oluyor arkadaşlar. Bunları böyle yıkayarak tazikli suyla da yıkayabilirsiniz. Normal çeşmede hortumla sıkarak güzel bir şekilde de yıkayabilirsiniz. Ben de böyle bir işlem yapmayı düşünüyorum. Daha önceki zaten arabamda yapmıştım. Bunda da yapacağım. Çünkü arabayı aldığınızda kendi kokunuz olması lazım. Ben böyle Önceki sahiplerinden ya da kötü bir koku olduğunda içim rahat etmiyor, kullanasım gelmiyor. Şöyle kaputunu açtığımızda kaput armamızı zaten göstermiştik. Bu değişecek. Ayrıyetten gördüğünüz gibi kaput amortisörlerimiz yok. Şu an elimle tutuyorum. Kaput amortisörleri alınacak. O da toplam işte iki tane 30-40 lira bir şey tanesi. Hani yan sanayisi. Şöyle hemen motoru açtığımızda görüyorsunuz. Hava filtremiz çok kötü görünüyor. Bu hava filtremizle alakalı bir şeyler yapacağız. Şurada Total logosu vesaire onlar yok. Onları takacağız. Onlar satılıyor galiba internette bildiğim kadarıyla. Yani bu serüvende bana yardımcı olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Yani Peugeot 106'yı çok sevdiğinizi biliyorum. Beni de bu arabayla beraber sevdiğinizi biliyorum. O yüzden lütfen yardımcı olun. Sizden yardım bekliyorum. Instagram'dan bana DM atabilirsiniz. Tek tek okurum. Ona göre çalışmalarımızı yaparız. Sipariş veririz, alırız, takarız. Her şey yaparız. Sizin de adınız geçer. Sizin de adınızı anmış oluruz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi ön taraf değişince zaten şu fanlar falan değişmiş. Tampon falan değişince burada işlem olunca mecburen bu radyatör de değişmiş. Radyatörün kapağı da farklı bir kapak takılmış. Bunu da orijinaliyle değiştireceğiz. O da fazla bir şey tutmuyor. Yani 30-40 lira bir şeydir en fazla. Araştırdığımda öyleydi. Yani kozmetik olarak da şurada gördüğünüz gibi şöyle üst kapak, motor kapağını. Zaten orijinal gerçi de bu birazcık böyle onu güzelleştirebiliriz. Şu zaten hep böyle yıpranıyor, kötü görünüyor. Bunu güzel bir renge boyayabiliriz diye düşünüyorum. Yapacağımız işlemler var arkadaşlar. Şurada kaput yeni takıldığı için ben buna kaput yalıtımı yapmayı düşünüyorum. Alüminyum görünümlü kaput yalıtımları var. Belki bilenler biliyordur. Ya bunlar ses arkadaşlar. Hep ses yapıyor. Şöyle kaputumuzu kapatalım. Evet. Davlumbazlarımız eksik. Şimdi arabanın görünen şeyler var. Bir de görünmeyen şeyler de var. Belki de şu sol amasörde patlak olduğunu düşünüyorum. Onu da bir el atacağız. Bu arada davlumbazımız da yok. Davlumbaz olmayınca içeri ses giriyor. Onu halledeceğiz. Aynı şekilde burada da davlumbaz yok. Bu tarafta da davlumbaz yok. İçeri ses giriyor. İçeri ses girmesini ben zaten sevmem. O yüzden onlara bir çare bulacağız arkadaşlar. Unuttuğum bir şey daha var. Şurada Quicksilver logoları vardır. Bilenler bilir. Hem sağda hem solda Quicksilver logolarını yapıştıracağım. Daha önceki arabamda Quicksilver logolarını çok aramıştım. Hiçbir şekilde bulamamıştım. Hatta yurt dışından falan da bakmıştım. Oradan bulunuyor ama alması falan zor bildiğiniz gibi. Bilenler vardır. Bu yüzden ona takamamıştık. Şimdi ama internette baktığımda, Facebook gruplarımızda baktığımda orada iki tanesinin 50 lira olduğunu falan gördüm. Onu alacağım. Aynı şekilde dediğimiz gibi şu arka bagaj logosunu da aynı yerden sipariş vermeyi düşünüyorum. Arabamızda cam filmi var. Gördüğünüz gibi ön arka tamamen cam filmi var. Sadece en ön camda cam filmimiz yok.
Yani cam filmine gerek kalmayacak. Bu arada aracımız kirli vaziyette arkadaşlar. Arabayı dün aldım ve dün alır almaz hemen videosunu çekeyim dedim. Yıkamasını falan bile yapmadım. Hani size göstereyim ki daha sonra neler yapmışız, neler değişmiş onu görelim. Acil bir şekilde hemen videosunu çekmek istedim. Yani aracımıza bunları yapacağız arkadaşlar. Dediğim gibi lütfen destek olun. Yani kanalımızda destek olmanızı istiyorum. Yani gerekirse işte beğenin, yorum yapın. Zaten yorumunuzu eksik etmeyin. Bir hayırlı olsunuzu alırım bu arabayla. Beğenirseniz de ayrıca mutlu olurum. Kanalımıza zaten aboneyseniz bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü bu arabayla video geldiğinde ilk önce size bildirim gelir. Çünkü video atıyorum, bazı arkadaşlarımız bana bildirim gelmedi, ben videonu görmedim diyor. Bu yüzden abone olundu yazan yerin yanında bildirim zili var. Bildirim ziline basıp tüm yaparsanız size bildirim gelir arkadaşlar. Ayrıca beni bu serüvende desteklemek için, maddi anlamda desteklemek için bir katıl butonu var arkadaşlar. Artık kanalımızda katıl butonundan kanalımıza katılabilirsiniz. Çok özel ayrıcalıklardan yararlanabilirsiniz. Onda şimdilik fazla üstüne durmadım ama çok özel ayrıcalıklarla sizlerin beraber yanında olacağım. Mesela buraya nasıl gelmişim, nereden gelmişim, o şekilde kısa kısa videolar ya da canlı yayınlar, WhatsApp grupları, hani birçok etkileşim yapacağız. Özel, sadece özel üyelerle. Herkesin de zaten üye olmasını beklemiyorum. Hani biz bize olursak daha iyi olur. Çok bir şey de beklemiyorum sizden. Sadece üye olmanızı bekliyorum. Katıl butonuna tıklayarak üye olabilirsiniz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Şöyle gördüğünüz gibi şu arka tarafta şimdi dikkatimi çekti bakarken. Böyle yıpranmış bir durumda. Bunu da bir el atacağız. Tabii bunlar jant değiştiğinde, lastikler, jantlar değiştiğinde yapılacak işlerden biri. Evet arkadaşlar, arabamız genel anlamda şöyle uzaktan da göstereyim size. Genel anlamda güzel görünüyor. Şöyle yerden de gösterirsem hani kasa olarak düzgün duruyor. Ama kozmetik olarak birçok işi var. Birçok işini beraber halledeceğiz. Sizlerle beraber halledeceğiz arkadaşlar. Şimdilik videomu kapatıyorum. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıda bulunan beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bana destek olmak için de katılmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.